Ben daha sonra bugün sizlerle beraber mobilde de söyleseniz Oğuzhan'la kimin video çekmişsin.
Dur lan. Gel.
Yani Oğuzhan'la biraz da video atacak arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer e, diğer kanalıma da abone olabilirsiniz. P U B G Lite videoları var. E, Bay Oğuzhan'a. Ve Hanzo Bey kanalına da abone olabilirsiniz. Buradaki Mobile Legends karakterlerinden birisi. Şimdi arkadaşlar Eren Eren'i çağırıyorum. Büyük usta olduğu için biz şimdi tek oynayacağız.
Evet.
Herkes tek oynuyor. Eren de hem rank maçı kastıktan sonra biz V S mi atalım?
V S atalım.
Gel. Yani ben benim için daha iyi olur.
Bu arada arkadaşlar ben Oğuzhan beni çünkü usta o.
Hmm.
Arkadaşlar ben de söylemeyi unuttum. Masa hocası abone olmayı, like atmayı unutmazsanız çok seviniriz. Bir yorum yaparsanız ben çok seviniriz.
Çağırdım.
Kabul et. V S atalım. Ama Oğuzhan sana söyleyeyim. Ben mobil derste kendimi çok geliştirdim.
Gel bakalım V S'ye o zaman.
Deldim. Ya bak bak.
Herkes aynı karakteri alacak.
Lan ne oldu? Sen deldin mi?
Geldim, buradayım ben. Niye düz duruyorsun?
He, bir daha başlat. Ben delmedim sandım.
Şimdi V S'de arkadaşlar Eren'i bitireceğim.
Ben kendimi ben çok geliştim.
Eren'i bitireceğim.
Aga.
Gel bakalım sen.
Ben deldim. Tek basıma su en büyük box var ya, kaplumbağadan sonra.
Ne? Biz yanlışına girdik.
Hmm. Evet neyse.
Tamam dur Eren, başlatma başlatma dur.
Has.
Şu şey olsun da geriden vazgeçeyim.
O şey var ya, bir tane kaplumbağadan sonra bir tane en büyük box geliyor.
Hı.
Onu ben orada tek basıma yok edebiliyorum.
Ben de.
Yani kolay denebileyim belki seni. Hatta denemeyebilir de emin değilim.
Heh,
Şey yap.
tamam.
V S haritası. Kim mi bende?
V S çık çık.
Tamam. Kulüp. Arkadaşlar bu arada Arsu Bey'e de abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hadi bakayım.
V S Y Z nasıl isim yapabiliriz? Ha, özel.
Allah Allah. Ben de özel alayım mı?
Dur.
V S haritası bu değil mi?
Çağırıyorum.
V S.
Geç karşıya.
Geçiyorum.
Tamam, başlıyoruz.
Heh, tamam.
bir, iki, üç.
Ama ama arkadaşlar size söyleyeyim.
Herkes şey alacak.
Bu P U B G Lite'ı bilmem Free Fire diyorum. Ve mobilde de arkadaşlar bana Oğuzhan öğretti. Yani beni yenmesi kolay olabilir. Ya bu oyunları bana Oğuzhan öğretti.
Aldım ben karakter. Sen de seçeceğin karakteri al.
Bekle lan.
Alper çok kötü.
Alfa.
Alacaksan al.
Yok lan, Alfa çok iyi. Ben Alfa'yı biliyorum. Biz bir kez arkadaşlar gittik, Alfa ile işinden geçiyordu herkesin.
Gel bakayım, içinden geçeyim mi?
Oğlum sana en güzel karakter demiş ya. Ben bu karakteri biliyorum.
Selam. <laughs>
Arkadaşlar en güzel karakter demiş Sansarel ya.
Hanzo değil.
Rabi, Rabi şimdi seni yiyecek.
O bu karakter çok güçlü ya.
Şimdi arkadaşlar birazcık
Nane yedim ben nane.
ne oldu Eren? Oyunumuz açılsın arkadaşlar.
Ay sen çok şanslısın ben o karakter deldi ya.
Rabi çok iyi ya. Büyük büyük bebeğim gibi.
Ben de biraz kasıyor. Bak arkadaşlar bu karakter demiş sellat.
Gel lan.
Ay ben bunu öldürüyordum lan. Bu karakteri ben öldürüyordum.
Aynen görürüz birazdan kim kimi öldürüyor.
Ama sen beni yenebilirsin çünkü bu oyunu sen bana öğrettin.
Ya, alakası bile yok. Oyunu öğrenmekle alakası bile yok oyunun. En iyi oynayan en iyi.
O senin neresi oldu?
Eee.
Ya doksan iki hadi yüklen. Bu arada arkadaşlar ben de haydi iyilik yapayım ha, artıktan sonra gitsem çünkü arkadaşlar o kanalda abone olma, abone yok diye videolarım gözükmüyor.
doksan dokuz
Video gözükmüyor. Şimdi şey olmuyor arkadaşlar. O yüzden yani ben daha sonra devam etsem belki de diğer kanalda da vereyim.
Arkadaşlar Eren konuşuyor şu an.
Buluşamazsın da.
Konuşabilirsin.
Hayır belanız. Lan nereden sıktı sen? Ha ışınlandın ne yapsan? Uuu karakter çok güçlü. Bir dakika. Haydi be. Yes.
Abi.
Öldürdüm. Bu karakter dedim o sasa bu karakter çok.
Arkadaşlar bir dakika elimi alıştırıyorum şu an. Bu karakteri ilk kez oynuyorum.
Allah Allah.
Evet çünkü adam oynuyor.
Ben de bu karakteri ligde soruyorum. Bu karakter bende yok değil. Hadi.
Erenciğim. Gel.
Efendim sanım benim.
Nereye kaçarsın?
Kaçmıyorum.
Gel.
Saldır lan yedi. Oğlum benim sanım ama ya.
Gel gel gel.
Hadi. Hadi belki ne bileyim bak belki. Belki ya sok sanın sok az. Nereye kaçıyorsun olsan nereye aslanım?
Kaç. Buradayım aslan.
Eh gördüm yayını. Eh sambasını etti. Deliyor. Benim sanım full deliyorum abi. Haydi. Dersen mi del? Öyle. Del kaçma del.
Canım çok az hayır.
Del. Delmezsen bak ben senin yanına delim.
Gel lan diyorsa gel.
Sen gel lan. Velet.
Gelirim bak.
Del. Sen bahsetme del.
Gel gel gel.
Ana kasası zaten diye. Seni istemiyoruz.
Dur bekle lan sen.
Delsen sen be. Delsen sen be olsan.
Nereye kaçtı ya Allah'ım yarabbim.
Abi.
Deliysen.
Ben şuradan can alayım.
Ben ışınlanabiliyorum ama haberin olsun.
Ben de.
Şöyle bir karakter var, onu vereyim ben. Gel gel. Gel. Adam sen delisi oğlum ya.
Gelemiyorum. Canım. Ver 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 ver.
Gel. Tamam tamam gel. Islanayım yani he? Ha gel.
Gel gel dayı.
Ya oğlum ölsek sen mi git bari? Gel. Bak gel.
Hop hop.
Uzaktan saldırı atarım sana. Hayırdır lan sen? Saldırın. Şöyle ben senin şimdi yanına bir bırakayım.
Kardeş biz şimdi saldırı olarak hangisini alsak? iki bin yirmi lira. Alamıyoruz mu lan bunu?
O kendisi sıkıyor. O da kendisi sıkıyor. Bak dermiş haber vermeden geliyor bile. Ben de burada sana alayım haydır. Oysa sen şu kasaya koyuyorsun ama haberin var mı?
Abi canım çok az bir daha sen beni al ya.
Oğlum git alana git tanrının doldur der.
Alanda can doldurmuyor ki bunda.
Ya sen del bana.
Dur bakayım şuradan ben. iki bin yirmi lira lan bu, alamıyorum. Bir şey aldırmıyor lan. Verdiği silahtan başka bir şey vermiyor. Eee.
Ha geldim olsa. Nasılsın? Ben neydim kardeşim? Ölmek ister misin?
Sen ölmek ister misin?
Sanırım, sanırım mi senin? Şimdi kayboldu, şimdi ölmesin seni.
Kardeşim bu oyunda tek kaçarak oynanacak. Görmek.
E, tabii. Ben kasım bir sakınca. Hadi hadi ıskaladın. Iskaladın aslanım ıskaladın. Iskaladın. Ya kasma oğlum işte oraya ya.
Şu an ölmemek için elimden geleni yapıyorum.
Tabii sen, seni tanıyorum ben seni. Gel. Oğuzhan nasılsın?
İyiyim kardeşim, bir atışını beni alabilirsin ha.
Böyle alabileyim değil mi? Benim karakterim uzağa ateş edebiliyor. Alan hasarı. Yanıma yaklaşarsan içinden de sen de öyle.
Aa, ben çıkarsam buradan ölürüm.
Gel bana işte oğlum sen. Değil mi?
Aa. Sana bir de
Öyle oğlum işte ne var ya ölürse işte. Sanki ölü sorun bitiyor.
Evet.
Yemedi ya. Oğuzhan bak beni sinirlendirdin.
Gel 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 gel.
Öldün mü? Ah, senin süren çok fazla gelmiş. Senden ne kadar ben senin kulelerini yıkayım ben.
Yani adamlık değil bu arada. Kuleyi kırıp.
Olsun arkadaşlar, tam milyonlar milyonları öldürüyor.
Adamlık değil lan bu.
Bizimkiler yardım edin. Ben de sanırım Ali basat ama.
Bekle sen lan, en şeylerimi aldım. Bununla seni daha tam bir saniye bile sürmez aldım.
Emin misin?
Biliyorum lan. Bekle sen.
Gelme, benim de sanım çok az. Olsam ben de bir şey aldım ama haberin olsun.
Gel bakayım buraya.
Gel. Sanımı kuleye de gelmiş. Hadi. Hasan gücünü aldım. Sanla basıyordum. Kaç. Kaç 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 kaç.
Nereye kaçarsın nereye?
Gel buraya.
Hayır. Alabilirim.
Deldim bile. Anam hadi. Hadi canım.
Hadi bakayım.
Allah'ım dedim bir çok kötü. İki iki.
Arkadaşlar biraz daha kassam bu el bende. Yüzde yüz.
Oha, ben bir güçler almışım paramla.
Kaç?
Bu sefer harbiden tek atabilirim. Bırakmıyor onlar askerlerinden. Saldırı verdim. Hadi gidelim, siz yaparsınız.
Yiğitlerim gidiyor.
Oha lan, yavaş hayvan.
Kardeşim.
Kaleye gitmeye niye oynuyorsun aslanım? Adamlık değil bak, söyleyeyim harbi adamlık değil. Bir şey diyene bak ya.
Biraz.
Hayırdır lan siz?
Canım değil.
Bu senin bak bugün normalde değilsek yoksa sadece kırk yaparım ama. Yapayım mı? Olsan yapayım mı? He? Al. Yaptım sen.
Oğlum bir dakika, bu ne almış? Bir dakika ne aldım bakayım. Oğlum bunun elindeki de güçlü. Bu da onsuz hocam.
Bende var ki. Şimdi olsan askerlerini deli çekiyor musun yoksa ben mi gelip seni öldüreyim?
Çekmiyorum kardeşim.
Ben mi seni gelip öldüreyim? Bunu mu istiyorsun? Sanırım da kulemi yıkıyor şu an, haberin olsun.
Biliyorum.
Çimenden koşuyorsun biliyorum.
Evet, çimendeyim şu an. Gel hadi yiyelim.
İşte bakmak yok hadi.
Aynen, şu an ben çimendeyim.
Ha gördüm seni.
Yok.
Ne haber? Antep fıstık fıstık antep fıstık antep fıstık antep fıstık ısınlanıyorum böyle. Kaçma lan, gel buraya. Vallahi uzaktan öldürdüm seni olsa. Bir dakika. Kasıp.
Şunu alayım ben bir. Şu iki bin yüz seksendeki canavar avcısı kılıcını alayım, gerisi benim için önemli değil.
Yeni mi alıyorsun sen onu? Gel gel. Şu an sanırım az. Öldürebilirsin beni. O yüzden çok uğraşmıyordum. Hayır, hayır. Git benden. Aha aldım.
Ne yapar?
Oğlum ama öldürebilirsin de evet.
Cana ihtiyacım var şu an, can top.
Çok güçlü bir şey aldım. Ya kırk saniye vermiş. Bir dakika, hep milyonlara yardım etmek ya aslan. Sen kaleye oynuyorsun ha, oraya bak.
Seninkiler de dalmasın diye.
Ha, tamam sen de askerlerin değilse.
Şu an arkadaşlar V S atıyoruz, kazanan galiba ben olacağım.
Sen kaleye oynuyorsun.
Tam kaleye oynamayayım sen istiyorsan.
Doğru. Oğlum ben senin kalene mi oynuyorum? Biz milyon, milyonları oynuyorum ben.
Oynadın ya bir tane.
Senin milyonlarını öldürüyorum. Aa haksızlık ya. yirmi saniye, kırk saniye verdiler arkadaşlar.
Şu an her şey var bende.
Neyse. Ben para topluyorum senin askerlerine. Toplandılar ya. Rahat para topluyorum. Deli seksiydim. Hasan iki bin aldı. Şöyle para topluyorum askerlerimden. Bak şunları da verip para para para. Hadi ya, her şey çok pahalı değil mi?
Arkadaşlar saat şarjım otuz dokuz kırk
Benimki yetmiş.
altı şarj.
Benimki yetmiş.
Ben daha iyi.
Ya.
Video çıkarttım ama ilk videom oldu bu. Herkes beğenmiştir arkadaşlar.
O da kontrçı oldum ki. Sonra şey işinden düşmeyi oynuyorum. Başka dalmayı oynuyorum sadece oğlum. Yani sen derdin böyle manyak bir şekilde oynuyorum. Oğuzhan bu arada sen de dışarı oynuyormuşsun. Tebrik edeyim.
Evet, şu an iyice bir düzgün oynamam lazım. Tek atışıyla alabilir beni de.
Alabilirim, doğru. Bir dakika şuradan bir para alayım ben. Heh, tamam. Bu arada senin arkadaş askerliğe o kadar çok geliyor da. Bana çok para geliyor. Teşekkür ederim. Ölmezsem kötü.
Şu an dikkatlice oynamam lazım.
Allah Allah. Ben nasıl oynuyorum?
Şöyle bir dalış şu an ona bir dalsam beni alabilir.
Benim de sanmaz.
Şuna şöyle vuruş yapsam. Bak alabilir demiştim.
Doğru söylüyorsun. Bu arada dört yüz ben yeniyorum şu an. Ben şu an sadece kaleye dikmeyi oynamıyorum ki oğlum ben. Seni oynuyorum şu an. Senin milyonlarını vurup.
Yo, kaleye oynuyor.
Yok ben kaleye oynamıyorum. Bak ben gidiyorum şu an. Ben diyorum böyle değerlerdeyim. Milyonlarını öldürüyorum. Para kazanıyorum. Kasmayalım para. Hakim mi kayalım?
Ne hani oynamıyordun?
Oğlum ben milyonlarını vuruyorum lan.
Tamam milyona oynuyorum, kaleye gidecek.
Ya tamam ben mi saldırıyorum?
Hmm, sen saldırdın.
Bak ben uzaktan uzaktan milyonları vurup para kaçıyorum dayı.
Bekle sen bekle.
Para kaçıyorum ben sadece. Para kaçmak kötü mü senin? Bu arada ben kalene vurmuyorum, haberin olsun milyonlar. Bir kez süreyim mi lan? Milyonlar vurayım neyse. Kaleye kim ya? Adam ya. Bak milyonlar gördün. Oğlum öyle nasıl basıyorum ki. Hadi. Hadi. Sana su kastı. Ah, delirsem. Yemin ederim delirsem ya. Yemin ederim delirsem. Sanına bakın arkadaş. Ya.
Arkadaşlar şu an beni altı alır.
Sanına bakın ya.
Vallahi şu an ben korkuyorum ölmekten.
Ha dört yüz tabii olsa. Karşıdakinin olduğunu biliyorum. Ha belki de alabilirsin. İkimizin bütün kaleleri yok. Sadece dev kaleleri var.
Sen orada ne yapıyorsun lan? Biraz şey delip öldürebileyim ha çünkü kaleye dalıyorlar bizim askerler, o yüzden. Gelip seni belki öldürebilirim desem öldürdüm. Evet öldürdüm. Senin kaleni öldürdüm.
Ya kaleyi aldılar ya.
Yo, milyonlara sadece. Oğlum elli bir saniye vermiş. Sana kaç saniye verdi? Allah'ım yarabbim hadi. kırk dört, kırk beş, kırk. Bir saniye benden hızlısın. Bir dakika. Toplanın, herkes buraya toplansın.
Abi bir dakika şuradan ben.
Kaç dakika oldu senin video?
Benimki yirmi sekiz.
Benimki on dokuz. Allah sen önce başlattığın için kaç?
Aa, benimki on sekiz virgül sekiz.
Benimki on dokuz.
Dakika on dört saniye.
Evet.
Birbirine çok
Hadi askerler toplanın buraya, toplanın.
Aynı saniye döndük abi.
He, yok lan. Sen benden bir saniye öndesin.
Ben
İlk ben öldürdüm ya, sonra da ben seni kullanıyordum. Ama neydi dört biz. Kazanan belli oldu.
kim?
Sense.
Ben mi?
Sense.
Sen mi?
S C. Olsam bu arada ben çok hızlı geliyorum, haberin olsun. Şöyle bubble falan atıyorum. O kadar hızlı geliyorum ki. Oha lan, asker deli gibi toplanmış. Olsan alabilirsin şu an beni. Ama emin misin alsan? Çünkü sanımı fulledim. Del del. Kasma del olsan.
Abi ben kendi seçtiğim şeyi seçemedim.
Kasma del olsan. Sen.
Sen tabii senin hemen cam basıyor oradan.
Yo. Benimki ben nasıl sanmasını bilmiyorum karakterin. Sonra sen kasmayı oynuyorsun dayı.
Gelme gelme gelme.
Dersen şu anda alamam ki.
Şu an abi ben bu karakterle çok iyi değilim, onu biliyorum.
Evet, çünkü ilk defa oynadığım için.
Ha bak.
Böyle alabiliyorum mesela. altı dört.
Ama abi seninki cam basıyor tekrardan. Vurdu, vurunca vuruyor vuruyor vuruyor.
Sen de eskiden Hanso'yla ben öyle yapıyordum video çekerken aslanım.
O kuleye oynama, kuleye oynama.
Kuleye oynamıyorum.
Şeyleri öldürme, şeyleri öldürme.
Milyonları öldürüyorum.
Onlar koruyor.
E tamam hadi öldürmeyeyim.
Öldürüyor.
Bir tane öldürdüm hadi.
Oğlum kule gidiyor zaten senin yüzünden.
Ben bir şey yapmıyorum dayı, bak ben işliyorum bak.
Yalan çocuk. Adamlar öldürüyor, öldürüyor kuleyi.
İşliyorum ben buradan sadece işliyorum.
Ay, aynı kuleyi öldürüyor, öldürüyor, sonra da adamları öldürmedim diyor. Ne kadar yalancısın be.
Öldü. Aa bizim ben kazandım.
Abi oyun bu kadardı. Ee, herkes kanalımıza abone olsun. Bay bay.
Bir daha V S atmak istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abi sen hile yapıyorsun ikide bir ya.
Ne hilesi dayı ya? Kaybettin işte.